Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyerek yeni bir günlük vloguma başlıyorum. Bir açıklama yapmam gerekiyor. Dilan Aksoy kanalı ile ilgili. Dilan Aksoy kanalı da benim kanalım. Orası kısa video kanalıydı. Hani kısa video kanalı olduğu için biz onu uzun vlog kanalına çevirmek istedik. Ve şu an benim kanalıma bakan sağ olsun kızlar oraya eski vloglarımdan koyuyorlar. Yani Emirhan'ın vloglarıyla başlamışlar. Çok da güzel olmuş. Güzel bir nostalji olmuş. Onlar koyuldukça da sorular geliyor. İşte sorular geldikçe de yeni takipçilerim Emirhan'ı bilmediği için sorular soruyorlar. Bu arada Dilan Aksoy kanalına da abone değilseniz Dilan Aksoy kanalına da abone olabilirsiniz. Ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Oranın gelirleri de biliyorsunuz buranın gelirleriyle birlikte oranın gelirleri de öksüz yetimlere, ihtiyaç sahiplerine ve SMA hastası çocuklara gidiyor. Evet. Şimdi bunu söyledikten sonra Emirhan'ı soranlar oluyor. Emirhan size nasıl geldi, neden geldi, neden sen aldın, nasıl alabildin falan filan. Bir sürü sorular oluyor. Evet, hepsinin açıklamasını yapacağım. İnşallah sohbet vlogu olacak bir yudum kahve. Ve gelelim bebeğimiz bize nasıl geldi? Bebeğimiz bize nasıl geldi? Ya gerçekten bir böyle nasıl diyeyim? Birden geldi, hızlı geldi. Hiç ummadığımız bir anda geldi. Yani benim böyle beklemediğim bir anda geldi. Ya eşim zaten dördüncü bebeği benim istiyordu, söylüyordu. O ay, ondan önceki ay falan filan böyle hep bebek muhabbeti geçiyordu bizde. Ben de diyordum ya yaşım gelmiş 50'ye neredeyse. Hani bebek olmaz artık. Şimdi bebek gelecek, araba değişecek, şöyle olacak, böyle olacak. Hep böyle bir sohbet geçiyordu arada, böyle şakalaşmalar falan filan. Sonra bir gün Oğuzhan'la biz arabada gidiyoruz. Sonra gördüm ki 50 küsür yaşında bir teyze, abla neyse işte <laughs> ikiz bebek doğurmuş. Ben de şaka olsun diye eşime yolladım. Aa bak aslında biz geç kalmış değiliz falan diye. Oğuzhan bak bunu babana yollayacağım falan. Yolladım gitti mesaj. Arkasından cicit mesaj öttü. Dedim aha baban cevap verdi. Ozi dedim. <laughs> Ondan sonra bir açtım. Ozi benim ortanca oğlum bu arada. Açtım baktım ki bir tane mesaj. Burcu ablacığım 2 günlük bebek var, sen bakabilir misin? Allah Allah. Dedim nereden? Bakarım yazdım ben de. Yani hani bebek sonuçta bakılır mı? Bakılır. Ondan sonra tamam abla yazdı. Gitti. Sonra telefon etti. Konuştuk. Dedi böyle böyle bir bebek var. Ama anne baba alamıyor. Belli bir sorunlardan dolayı anne baba alamıyor. Devlet vermiyor. Hani onun hastaneden çıkması gerekiyor. 2 günlük bir bebek, sen gidip alır mısın, bakabilir misin? Dedim bakarım. O zaman abla senin ismini yazdırabilir miyim dedi. Yazdırabilirsin. Ama hiç sormadım ben kaç gün bakacağım, nasıl bakacağım. Hani hiçbir şey sormadım. Çünkü bebek. Hani bebek. <laughs> Ondan sonra benim ismimi falan yazdırmışlar. Burada da bebek almak, bakmak, Avustralya'da yaşayanlar çok iyi bilirler. Bir çocuğu sahiplenmek istiyorsanız, koruyucu anne, koruyucu aile olmak istiyorsanız çok aşamalardan geçmeniz gerekiyor. Ondan sonra tekrardan bana telefonlar geldi. İşte çocuk şeylerinden falan filan telefonlar geldi. Belli bir kart almam gerekiyormuş benim. Çünkü nasıl diyeyim size, trafik cezanız bile olsa o bebeği size vermiyorlar o derece. Benim kontrollerim yapıldı, her şeyim kontrol edildi ve ailedeki herkes de kontrol edildi. Eğer ailedeki kişilerde de bir kişide bile sorun olsa o bebek gelmiyor size. Artı devletten para alıyorsanız, aileden herhangi biri devletten para alıyorsa o bebek yine gelmiyor size. Yani böyle bir aşamalardan geçiyorsunuz. Elhamdülillah biz bu aşamaları geçtik. Çünkü biz ne devletten para alıyoruz, benim çocuklarım, ben, eşim falan filan. Ne işte hiçbir şeyimiz var, trafik cezası falan filan. Onların hiçbiri de olmayınca bebek bize geldi. Ama nasıl geldi? Geldiler, evimizi kontrol ettiler. Şimdi evi kontrol etmeye gelmeden önce bebek bize gelecek ya. Ben hemen eşime dedim, akşam dedim ki bize bebek gelecek. Nasıl yani, insan yavrusu mu dedi. <laughs> Heyecan yaptı eşim. Evet dedim, 2 günlük. Ve biz onu dedim gidip alacağız. Tamam dedi eşim ama hiç sormadı. Kimin bebeğiymiş, neymiş, ne değilmiş falan. Hiçbir şey sormadı. Ondan dedim ki bebek bize gelmeden önce hazırlıklar yapmamız gerekiyor bizim. Bir sürü alışveriş yapmamız gerekiyor. Bebek arabası lazım, araba koltuğu lazım. İşte bebek yatakları lazım. Çünkü aşağı katta yatacak, benim örgü odamda yatacak. Ondan sonra benim yatağımın yanında yatacak. 3 tane yatak lazım. Onların hepsini biz hemen 2 günde aldık. Bebek bezleriydi, işte bebek için olan bütün her şeyi aldık yani. Sonra benim evimi kontrole geldiler. Benim evi kontrole gelince menajerini aradı. Ama baktı eve iyice. Yataklara baktı, bebek için alınan şeylere baktı ve bana dedi ki bunları senin alman gerekmiyordu. Bunları devlet sana verecekti, karşılayacaktı. Yok yok dedim, ben hiçbir şey istemiyorum. Ne para istiyorum, ne pul istiyorum, ne de dedim devletten hiçbir şey istemiyorum. Ben ona Allah rızası için bakacağım. Yani ben ona gönlümden geçtiği için bakacağım dedim. Ben o şekilde aldım. Ben o şekilde istedim. Ben ne para için, ne pul için, ne de hani ihtiyacını başkası karşılasın ama benim evimde de uyusun diye almadım o bebeği. Ondan sonra işte bebek gelecek dediler. Önce gelecek dediler. Ondan sonra dedi ki senin gidip alman gerekiyor. İşte kadın bizdeyken bütün her şeyi kontrol edince menajerini aradı. Menajerine dedi ki aynen bu şekilde. Ay bir gurur duydum. Bir gurur <laughs> duydum.
Burada dedi her şey hazır, sadece bebek eksik. Elhamdülillah. Ondan sonra menajeri de çok sevinmiş. Nasıl demiş her şey hazır? Hani yatak lazım, şu lazım, bu lazım. Hayır dedim. Dedi aile bütün her şeyi karşılamış. Hiçbir şey istemiyor. Gerçekten bir tane bez bile almadım ben. Ne devletten ne başkalarından hiçbir şekilde. Bir tane bez bile almadım. Her şeyini de ben kendim karşıladım. Yani karşılarım da. Ondan sonra haber geldi. Benim kartımı çıkartmışlar, onaylamışlar, her şey geçti. Sonra biz Eşan'la ne yaptık? Gittik bebeğimizi aldık. Böyle yani bebek bize geldi. Ama bebek gelince hayat değişti mi? Değişti. Yani nasıl diyeyim size? Kaç sene sonra düşünsenize, kaç sene sonra tekrardan bir bebek sahibi olmak. Onun koruyucu anneliğini, koruyucu babalığını almak. Bir de öyle bir şey ki o bir emanet. Tamam evlatlarımız da bize emanet ama o daha daha bir emanet. Yani şu an hani başkalarının çocuklarına bakanlar hani ya üvey anne, üvey baba falan filan diyorlar ya, hepsi kötü değildir üvey annelerin, üvey babaların sanmıyorum ben ya. Çünkü merhamet başka bir şey. Eğer merhametle böyle vicdanla, kalbiyle bakıyorsa gerçekten başka bir şey. Çünkü ben ona evlatlarımdan daha iyi bakmaya özen gösterdim. Neden biliyor musunuz? Çünkü daha da bir emanet o bize. Yani anne yok, baba yok, yazık. Bir de acıyarak bakıyorsunuz sonuçta. O derece. Ay ağlayacağım şimdi. Takipçilerim de bilirler ona nasıl baktığımı, nasıl özen gösterdiğimi, hani ne bileyim hiçbir şeyini eksik etmediğimi. Ya sevgime kadar ben ona öyle bir özenle baktım ki kucağımdan indirmedim. Öyle baktım yani.
Bebeği alıp yani.
Biz bu bebeğe bakarken ne kadar saldırılara uğradık, ne kadar böyle iftiralara uğradık, neler neler uğradık biliyor musunuz? Yani ilk başta dediler ki o çocuk büyük oğlunun çocuğu, gayrimeşru bir çocuk. Kadın bunu işte sahiplendim diye bize yutturmaya çalışıyor. Ya öyle bir şey olsa ben gururla sunarım ya. Benim torunum derim, torunum o benim canım. Ne yolla gelmiş de gelmiştir yani, o benim canım. Öyle büyük konuşmayın. Olabilir. Neden? Her şey insanlar için yani normal olabilir. Öyle bir şey de olsa o benim canım, kabul edeceğim tabii, ne yapacağım? Etmeyeceğiz mi? Edeceğiz. Öyle yani. O iftirayı attılar. Neyse ondan da geçtiler. Ondan sonra dediler ki eşinin başka kadından bir çocuğu. Ve kadın para için bu çocuğa bakıyor. Ve bu iftirayı da attılar. Onu da geçtiler. Dediler ki kadın bu yaştan sonra doğurmak istemedi. Taşıyıcı anne tuttu. Vücudu bozulmasın diye başkasına doğurttu. <laughs> Bunu da geçtiler. <laughs> Yani ben bu çocuğu aldım Allah rızası için bakarken, ben sevap işlerken millet bir sürü günaha girdi.
Allah affetsin. Bir şey diyemiyorum. Vallahi Allah affetsin. Böyle yani ben gönlümün rızasıyla, anneliğimle, merhametimle baktım ona. Yani tekrar versinler, tekrar başka bebek versinler, gene bakarım. Hatta geçen bir konuşması geçti Eyşan'la yine. Dedik bir tane daha bebek alalım mı, şöyle olsun, böyle olsun falan filan. Ben dedim haber gelirse evet bakarız, niye bakamayalım kızım dedim yani. Nasıl olsa ben evcimen bir kadınım, evdeyim. Hı. Değiştireceğimiz araba mı olur? Olmaz. Ya 2-3 tane araba zaten kapının önünde. Gideceğimiz yere 2 arabayla gideriz. Öyle. Ne bileyim böyle işte. Bu açıklamayı yapma gereği duydum. Çünkü yeni takipçilerim de soruyor. Emirhan kim? O bebek nasıl geldi? O bebek <laughs> niye şimdi yok? Bu kanalı seyreden işte bebek görüyor. O kanalı seyreden bebek görmüyor falan filan. Yani Dilan Aksoy kanalı da benim. Gurbetçi Anne Günlüğü kanalı da benim. İnşallah bir kanalı daha gelecek. Ama o gerçekten hakiki bir vlog kanalı olarak gelecek. Onun da şimdi altyapısı çalışmaları sürüyor. <laughs> Bir haber bekliyorum. Hayırlısı, hayırlısı diyorum. Yani bu şekilde kanalıma bakan arkadaşlarım sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum onlara da. Onlar videoları paylaştırıyorlar. Biraz oraya, biraz buraya derken böyle videoları koyuyoruz. Destek veren güzel yüreklerinize sağlık. Evet, desteklerinizi bekliyoruz. Öksüz yetimlerimiz için, ihtiyaç sahipleri için bir beğeni, bir yorum. Desteklerinizi bekliyorum yani. Merak edenler için de bu vlogu çektim. Eğer ki başka merak ettiğiniz şeyler varsa da bana lütfen Instagram'dan, Messenger'dan, oradan buradan sormayın. Çünkü ben hani sosyal medyada böyle dolanan bir kadın değilim. YouTube yapıyorum, YouTube kullanıyorum ve YouTube işte videolarımın altında yorumlar olursa oradan görebiliyorum. Çünkü bütün yorumlarınızı okuyorum. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Siz bana yazıyorsunuz, önemsiyorsunuz beni. Ben de sizi önemsiyorum ve cevapları veriyorum, cevaplıyorum. Kahve içimlik dedik. Bir kahve içimliği konuşacağım dedim. 2 yudum aldım, kahvem soğudu. Bugün de Avustralya'da çok güzel bir gün var. Bu arada yazıyorlar, soruyorlar. Avustralya mı, Avusturya mı? Avustralya. Yani Türkiye'dekiler için dünyanın bir ucundaki kangurulu. <laughs> Kangurulu yer mi diyorlar? Kangurulu yer. O yüzden saat farkımız falan da oluyor. İşte saatleri, video saatlerini falan da ayarlamaya çalışıyorlar. Yapıyorlar. İnşallah daha da düzene girecek, daha da iyi olacak diyorum. Yeni gelen takipçilerimize de teşekkür ediyorum. Eski takipçilerimize teşekkür ediyorum. <laughs> Beni her gün yalnız bırakmayan, tek tek şu an isimlerini sayamayacağım. Videom çok uzun olacak yoksa. Hepsine, merhametli, güzel yürekli bütün insanlara teşekkür ediyorum. Bu vlogumu da burada kapatayım. Şöyle kısa bir açıklama videosu olsun.
Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.